Ve şimdi efendim alın yazısıyla devam ediyoruz. Tekrar gözünüze gözlükler takacaksınız. Ve biz o gözlüklerin üstüne e, kelimeler koyacağız. Herkes birbirine o kelimeleri, belirli bir başlık vereceğim ben size. O başlık altındaki kelimeleri birbirinize anlatmaya çalışacaksınız. Anlatan arkaya geçiyor, anlatan arkaya geçiyor. Ve böylelikle de e, işte <laughs> yapmışım ne diyeceğim bile bir, bir şeyler oluyor.
Yani bir şeyler oluyor yani.
Hayır yani e, bütün onlar değişecek zaten kafanızın üstündeki yazıların hepsi.
Bunları tesadüf mü veriyoruz biz?
Tesadüf veriyorsunuz.
He tamam.
Sonra ayağa kalkacağız. Arkadaşlarımız gelecek, onlara kelimeleri koyacak. Ben de sizin kategorinizi söyleyeceğim. Ondan sonra da başlayacağız. Şimdi ilk kimine başlayayım? Sen e, Mutlucum şöyle geçiyorsun. Sizler ayağa kalkıyorsunuz buradan. Arka arkaya diziliyorsunuz. Birbirinize dönüp bakmıyorsunuz ki e, görmeyin birbirinizin alnında ne yazdığını. Seni böyle alalım. Gözlüğümüzü takalım. Fazla öne gelme, orada dur. Evet. Şimdi sizin kategorinizi veriyorum. Hazır mısın?
Ben anlatıyorum.
Sen anlatıyorsun Doğuş'a, sonra Doğuş anlatıyor e, Murat'a. O şekilde gidiyor. Sizin sizin kategoriniz sizin kategoriniz kozmetik. Anlat.
Kozmetik mi?
Kadınlar dudaklarına sürer.
Geç. Geç sen arkaya geç.
Kadınlar kirpiklerine sürer.
E, rimel,
Kirpiklerine.
Geç.
rimel. Kadınlar e, iki tane şeyleri vardır ya şurada, onlara sürer.
Ha?
Bu nasıl bir şey ya?
Oğlum iki tane şurada ne var?
Göz.
He, ona sürer.
Sürme.
Biraz şöyle gel.
Çabuk çabuk.
İki tane sürer şuraya yani. Buraya.
Paste, paste, paste.
Pas.
Ulan size sürmesi oldu.
Yanaklarına sürer, sürerler.
Allık.
Bravo. Ne biçim anlatıyorsun abi?
Koltuğa yakın duralım.
İki tane şey var diyorsun. Pudra öyle mi anlatılır ya?
Kadınlar yüzlerindeki lekeleri kapatmak için bir şey sürerler.
Peeling. Ee,
Paste bilmiyorsan.
Pas.
Paste, paste.
pas Allah kahretmesin, biliyor olmam lazım
Geç ya.
Geç Doğuş, geç Doğuş, geç.
ya.
Geç.
Geç Doğuş geç.
Geç Doğuş.
Kadınlar e, yüzüne sürer.
E bu, bu ben görüyorum orada.
Hayır o sen onu.
O başka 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 bir tane daha hani ışıkta ışıkta parlamasın diye.
Sen, hayır sen kendininkini bileceksin.
Işıkta parlamasın diye.
He?
Tamam sen kendininkini bileceksin.
He. A, pudra.
Geç.
Bravo.
Ne oldu ben anlamadım.
Tamam tamam gel böyle.
Doğru tarif. Doğru.
He.
Anlat şimdi ona.
Ee, şey, böyle kadınlar tırnaklar.
Oje.
Süreniz doldu.
Evet, çok yavaştık abi ya.
Tamam.
Dört tane doğrunuz var.
Tamam.
Bravo.
Evet, dört dört gidiyoruz biz yani.
Hazırsınız. Değil mi?
Baba bak.
Sizin kategorinizi veriyorum. Ev.
Evde uyuduğumuz yer.
Aa.
Yatak.
Onun olduğu yer. Evet.
Geç. Sen şimdi anlatıyorsun. Ay düştü bu.
Nerem düştü?
Gel.
Pakize. Gelsene ayol.
Süre geçiyor.
Gel şuraya yavrum. Yapış koltuğa yapış.
Pakize anlat.
Nereye?
Yapış.
Ha,
Sen bana anlat. Yapış koltuğa.
Hani her gece oturuyoruz seyrediyoruz işte.
Koltuk.
Sen çıkıyorsun, ben çıkıyorum, o çıkıyor.
Ha, televizyon.
Tamam geç arkaya geç.
Nereye?
Gel Deniz gel.
Yürü vakit kaybediyoruz. Affedersin bacım. Ee, üzerinde mangiare yiyoruz.
Ne kız o?
Hani böyle salonda olur ya üzerinde yani yemek.
Masa.
Ama ne? Ne yeriz?
Salon ne? Mancare.
Yani yemek yemek İtalyano, İtalyano mangiare.
Spagetti.
Hayır kız. Ne yeriz ayol? Ne masası o?
Yemek
Yemek dedim. Yemek dedim. Bu sayılmıyor.
Ay şurada bir İtalyanca konuşayım dedim anlamadın ayol.
Yemek dedim.
Ee, evde nefes almak için dışına çıkarız böyle.
Balkon.
Otururuz evet.
Geç.
Bir espri yapamadım.
Ay gel gel. Ay anlamadılar. Geç arkaya.
Yıkandığımız yer.
Banyo.
Geç.
Çabuk çabuk hadi dön. Çabuk çabuk. Yapıştır.
Aa hani böyle çok sıcak olur da böyle serinlemek için açarız evde.
Havuz. E, klima.
Aa,
Evet. E, tak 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 çaldı. Ne o?
Zil.
Hayır.
Kapı.
Ha, gel. Nereye geliyorum? Ha.
Ay biraz hava alayım, açayım da hava alayım. Öf.
Pencere.
Heh. Yok ya, allıklar daha...
Ee, Pencereleri kapatmak için kullandığımız şey.
El.
Ne mancaresi anne? Desene yeriz bir şey.
Pencere.
Ne dedi?
Sorumuz perde.
Pencereleri kapatmak için kullandığımız şey.
El dedi.
El. Elinde kapatıyorsun pencereyi de.
El mi dedi?
Uzun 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 sordular. Uzun
Daha genişleyici.
Bir şey söyleyeceğim ama. O tarafa çok bir şey söyleyeceğim Sabah.
Çok verdi ya.
Sabah. O tarafa çok komi şey güzel şeyler, bedava sorular. Bize kazık sorular. Bu adalet nerede?
Siz yirmi dört puandasınız. Sizler de yirmi yedi puandasınız.
Geçtiler.